Sinpaş Devremülk İnşaatı mühürlenmesine rağmen devam ediyor. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A.Ş. tarafından yapılması planlanan Marmaris Kızılbük Resort Otel ve Devremülk İnşaatını, Marmaris Belediyesi dün mühürleyerek faaliyetini durdurmuştu. Marmaris Kent Konseyi üyeleri kontrol amaçlı dün gece inşaat alanına gittiklerinde inşaatın devam ettiğini açıkladı. Yapılan açıklama şöyle: Dün gece kontrol için gittiğimizde kapının hala Sinpaş tarafından tutulduğunu gördük ve içeride 500 kişinin olduğunu işçilerden öğrendik. O nedenle mahkeme kararının uygulanması için direniş başlattık. Desteklerinizi bekliyoruz.
Herkese günaydın. Dün burada belediye bir mühürleme işlemi yaptı. Artık mahkeme kararı doğrultusunda inşaat faaliyetine devam edemez çünkü. Zaten dün gece Sinpaş KAP'a da bildirimde bulundu, inşaat faaliyetini durduracağım diye. Dolayısıyla biz burada tüm işlemlerin artık devam etmeyeceğini umuyorduk. Ama bir kontrol amacıyla geldik ve dün gece bir tanker içeriye girmeye çalıştı. Onu durdurduk ve çalışanlardan da bu sabah için faaliyetlerine, çalışmalarına devam edecekler. Hatta kendi aralarında erken yatmakla ilgili konuştuklarını duyduk. Bunun üzerine hızlıca toplandık ve bir nöbet tutma kararı verdik. Günün bu ilk ışıklarıyla da zaten ilk nöbetimizi tamamlamış bulunuyoruz. Buradaki alanımızı, yaşam alanımızı, milli parkımızı korumaya devam edeceğiz. Ve burada yasaların uygulandığını görünceye kadar da ayrılmayacağız. O yüzden Marmaris'te yaşayanlardan buraya gelmelerini, doğalarına, milli parklarına, topraklarına sahip çıkmalarını, yeşiline sahip çıkmalarını rica ediyoruz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz.
Marmaris'te yağmaya ve talana izin vermeyeceğiz.